Bu videoda Arturla New Austin bölgesine girip sniper'ın mermilerinden etkilenmeden rahat rahat nasıl dolaşırız onu göstereceğim. Çok kolay değil, biraz uğraşacağız ama Arturla Doğu'nun efsanesi kıyafetini almak isteyenler ya da Otis Miller'ın altın silahını almak isteyenler bu taktikle alabilirler. Hemen başlayalım. İlk ihtiyacımız olan zehirli ok. Hemen fence gidip zehirli ok broşürünü alıyoruz. Çantadan çıkartıp bir göz gezdiriyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler zakkum, ok ve kuş tüyü. Ben zakkumu bu konumdan topladım ama haritanın birçok bölgesinden bulabilirsiniz. Tüyü de bu konumdan geçerken rastladığım kuşlardan topladım. Ok ve yayım zaten vardı. Hemen ateşimi yakıp zehirli oku üretiyorum. Elimdeki malzemelerle beş adet ok ürettim. Şimdi geldi sabır ve birkaç tekrar isteyen bölüme. Oyundaki bir bug'dan yararlanarak öldürdüğümüz bir hayvanı kafamıza kask gibi giyeceğiz. Hayvan seçimini yaparken omzumuza alıp taşıyabileceğimiz en büyük hayvanı seçmek işimizi kolaylaştırır. Bu türde bir hayvan olarak en iyi seçim efsane antilop olacaktır. Efsane antilop avlayacağımız konum haritada bu nokta. Antilopu bulmak için bu konumda biraz dolanıyoruz. Gözümüz minik haritada olacak. Minik haritada soru işareti belirirse antilopu bulmak için ilk izimizi bulduk demektir. Soru işareti belirmezse konumdan biraz uzaklaşın ve sonra tekrar geri gelin. Yukarıda efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptığınız yazısı çıkınca o bölgede gezin. Ben de bu konumda soru işareti belirdi. Atımdan yayımı alıyorum ve okumu zehirli ok ile değiştiriyorum. Kartal gözümü kullanarak antilopun izini sürmeye başlıyorum. Antilopu görünce atışımı yapıyorum ve antilop yere düşene kadar peşinden koşuyorum. Burada yeniden nişan alma tuşuna basarak çantamdan altı yedi şişe içki içiyorum. Hedef alarak içki içince içki içme animasyonu atlamış oluyoruz ve kafamız birden güzel oluyor. altı yedinci şişeden sonra hedef alma tuşundan elimi çekiyorum ve sekiz saniye sayıyorum. sekiz saniye sonra hayvanı öldürme tuşuna basıyorum ve sonra o tuştan elimi çekip tekrar basıp basılı tutuyorum. Tam hayvanı omuzlayacakken bayılıyoruz ve kendimize geldiğimizde tata! Bu ne saçma bir görüntü ama işimize çok yarayacak. Kafanın bir kısmı açıkta kaldığından sniper'ın mermileri denk gelebilir. O yüzden aynı işlemi başka bir hayvanda da yapıp olayı abartıyorum. Bunu istediğiniz kadar abartabilirsiniz. Artık etten oluşan bir kaskınız var. Gün içinde Part iki ve Part üç olarak Otis Miller'ın silahını almak ve kaplan desenli Mustang avlama videosu da gelecek. İyi seyirler.